Bu nasıl reklam lan? Bu nasıl reklam? Bu nasıl reklam ya?
Reklam eleştirilerimize son hızla devam ederken şimdi bir soluklanalım. Evet, bu soluklanma iyi bir reklamdan bahsedeceğimiz için oldu. Aslında dümdüz bir reklam. Yani akarı yok, kokarı yok. Tertemiz. Markayı anlatıyor. Markanın ürününü anlatıyor. Ünlü seçimi muazzam. Her şey harika ilerlemiş. Aptalca sözler yok. Tek kusuru eski şarkının üzerine biraz söz değişimi yaparak tekrar bize sunulması. Açıkçası ben bu durumu sevmiyorum. Bunu eskiden kendim de yapıyordum. Özellikle metin yazarken şarkılardan alıntı yaparak kelimeler üzerinde oynama yapıyordum. Ama sonra bunun artık can sıkıcı olduğuna karar verdim. Çünkü resmen yapılmış bir emeğin üstüne oturuyorsun. Çok minik bir emekle yeni bir şey yaratıyorsun. Ama bu reklamda asıl değineceğimiz şey müzik değil. Çünkü müzik burada beni o kadar rahatsız etmedi. Ünlü seçimini Farah Zeynep Abdullah'tan yana kullanmışlar ve gerçekten benim birçok reklamda karşılaşmadığım bir sima. Yani Farah Zeynep Abdullah dendiğinde benim aklıma sadece öyle bir geçer zamanki geliyor. Onun haricinde birkaç sinema filmi aklıma geliyor. Ama bir reklamla, bir markayla kendisini bu zamana kadar bağdaştırmadım. Dolayısıyla Penti'nin Farah Zeynep Abdullah kullanmış olmasından çok memnun oldum. Ve reklamda gerçekten başta da söylediğim gibi akar kokar hiç yok. Çünkü Penti'nin çorabıydı, gecelikleriydi, pijamalarıydı, işte hamile giyimiydi, büstiyeriydi, eşofmanıydı falan. Bunların hepsini reklamda görebiliyorum ve evet diyorum ya. Yani yakışmış Farah Zeynep Abdullah da güzel taşımış bu e, kıyafeti, ürünü neyse. Penti'de hemen gidip bakmalıyım hissi bende yarattı. Dilerseniz reklamı bir izleyelim. Daha sonra yorum yapacağım. Yine parçalayarak yorum yapmayacağım. Bütün olarak değerlendireceğim. Çünkü parça parça inceleyeceğimiz bu reklamda da inşallah kornan patlar. Bu reklamda da parça parça inceleyeceğimiz pek bir şey yok zaten. Hemen reklama geçelim.
Günler güzel geçmedi, unutmam lazım. Asıp yüzümü kalmışım artık, gülmem lazım. Hep içime atmışım, anlatmam gerek. Hepsini bir kazana atıp toptan kaynatmam gerek. Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine gülecek bir neden lazım. Yeni bir haber, yeni bir kader, bunlar için bana ne Lazım. Yeni bir duruş, yeni dokunuş, tek tek keşfetmem lazım. Yeni bir hayat, gerisi bayat. Kendime yeni bir ben lazım. Penti, hep benimle.
Dümdüz bir slogan. Yine bence üstünde çok düşünülmemiş ama basit düşünmek zordur. Hep benimle sloganı beni rahatsız etmedi. Ulan bunu da oturup düşünmezsin be diyeceğim kıvamda bir e, slogan da değil. Benim için kafi, yeterli bir slogan olmuş. Yani spor yaparken görüyoruz Farah'ı, arkadaşlarıyla pijama partisinde görüyoruz, dışarı çıktığında arkadaşıyla beraber. Lastiğim patlasın ya. Yani her ortamda görebiliyoruz Farah Zeynep'i. Dolayısıyla ürünlerin de her alanda kullanılabileceğini görüyoruz. Zamanın reklamı mıydı diye soracak olursak, evet, Penti ürünlerini sürekli gösteriyor. Çünkü sürekli moda yenileniyor, sürekli kıyafetler yenileniyor. Dolayısıyla yeni ürünlerini de göstermiş olabilir. Bustier üzerinden çok gitmiş benim gördüğüm kadarıyla. Demek ki bustier satışlarımı arttırmak istiyor ya da o çok satılıyor diyorum, göstermek istiyor. Burasını çok <laughs> düşünmedim açıkçası. Güzel bir reklam, tertemiz bir reklam, sorunsuz bir reklam. Ee, Farah Zeynep'i burada görmek de beni çok mutlu etti. Giydiklerini de yakıştırmış zaten, seviyorum kendisini. Bu reklamda dediğim gibi eleştirebileceğim pek bir şey yok müzik haricinde. Abi bu ya reklam, hani çok üstünde çok düşünmeye gerek yok ki. Ya bunun ya ünlü de oynatmayabilirdiniz aslında bunda da. Tamam, oynatılmış. Bence bir sakıncası da yok. Yani hiçbir zaman reklamda ünlü görmeyeceğiz diye bir şey de yok zaten. Burada mis gibi bir reklam. Ee, kıçınızı yırtmanıza gerek yokmuş demek ki. Hangi spor dalında birinci olduk işte e, sürekli reklamda kullanılan bir isim, e, sürekli seslendirme yapan bir isim falan diye böyle yırtınmasak da bir şeyler çıkarabiliyormuşuz ki Penti bunu yapabildiyse siz de yapabilirsiniz. Yani Penti'lik bir durum da değil aslında. Ajansını da ben yine aşağıda künyeye yazacağım. Bundan sonra reklam eleştirilerimin altına künyeyi de yazıyorum. Hangi marka, e, hangi ajansa çalışmış, ne olmuş. İsim yazmıyorum. Hani kreatif ekibin ismini veren e, künyeler de var ama isim yazmayı tercih etmedim. İsimlerle alakalı değil, o bir takım işi zaten. Ve takım dediğimizde de neyi algılıyoruz? Ya insanlar niye böyle deli gibi korna çalar? Ben gerçekten anlamıyorum. Sökülsün kornalarınız. Ya bak bu reklam, bu videoda bunu üç kez falan dile getirdim. Artık çıldıracağım. Yemin ederim köye yerleşeceğim ya.
Neyse, ne diyorduk unuttum. Ha, e, isimler değil önemli olan. Önemli olan ajans, çünkü işi çıkaran kişi değil aslında. Ajansı kendisi, bu bir takım işi olduğu için isim isim değerlendirmek bana anlamsız geliyor. Evet, tertemiz bir reklam izledik biraz önce. Teşekkür ediyorum Penti'ye ve bunu e, bize sunan ajansa. Kafamızı patlatmadan, midemizi ağzımıza getirmeden bize bir reklam sunmuş olduğu için bütün ekibe de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi de ettiğime göre daha fazla reklam eleştirisi için kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda benimle laf dalaşına girmeye çalışabilirsiniz. Hiç altta kalacağımı sanmıyorum. Asabiliğim de sizi ürkütmesin. Özümde tatlı bir insanımdır. Neyse efendim, bir sonraki reklam eleştirilerimizde tekrar görüşmek üzere diyorum. Efendim, hoşça kalın.